Hadi oğlum biraz da Hayber Kalesi'ni okuyak. Kaya! Gel hele! Gel bakayım.
Emret ağam.
Neyin var?
Hiç biraz tatsızdır.
Ne oldu?
Kızacaksın ama.
Yok kızmam.
Kızmak yoktur.
Yok ulan yok.
Seçimler var ya.
Ne olmuştur seçimlere?
Senin parti boku yemiştir. Bir oy çıkmıştır.
Ha? Ne diyorsun lan sen? Kaç kişi vardır benim köyde?
Vallahi bir oy çıkmıştır.
Olmaz öyle şey, bir oy ha?
Vallahi benim oyumdur ha!
Benim oyumdur ağam!
Ulan kavaklar, bir oyu ikiniz verdinizse benim oy nereye gitti?
Vallahi ağam ister as ister kes ama işin doğrusu şudur. İşte bunun için biz bütün köylü öbür partiye oy verdik.
Bu nedir?
Tapu.
Ne tapusu?
Şık vermişler. Cennetten tapu. Çok güzel yerler ayarlamışlar. Hem tapu hem biner kağıt para. Baban da almıştır. <laughs>
Yuf ulan, yuf vay öküzler! Ulan önce bu dünyadan bir tapu ayarlamaya bakın!
Dünya tapuları çoktan paylaşıldı ağam. Bize yer kalmadı ki.
Ulan, ulan bu şık size ne yapsa yeridir! Püh suratınıza! Sana da yuf!
Öyle deme, öbür tarafı da düşünmeli. Burada mısın?
Burada! Buradayım ağam, buyur!
Hadi hayrını gör. İyi alışveriş olmuştur, öyle mi?
Öyle, karıya gidir.
Ektiniz, biçtiniz ama ne yapalım ki emek bir damla yağmura kurban gitmiştir. Geçen yıl gibi, evvelki yıl gibi. Şıkınız da bir işe yaramamıştır. Hasat iyi değildir. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.
Ağa doğru söylüyor. Allah ağayı başımızdan eksik etmesin. Allah yardımcımız olsun.
Efendim, bu sene şöyle yapıyoruz. 15 timin buğday, gelecek yılın ekilecek buğdayı. 5 timin çift hakkı, öküzlerin emeğidir. Marabanın hakkına gelince, 3'te 2 hissenizi 3'te 1'e indirdim.
Ben de anlamadım Remo. Ağam ne yapıyorsun? Öldür bizi daha iyidir ağam. Yardım et ağam bize yardım.
Ayrıca size bir haberim daha vardır. Traktör almaya karar vermişim. Bu, epey bir marabanın köyden sürülmesi demektir.
Ağanın eli reddedilmez. Cömertin eli tutulmaz.
Vallahi siz benden daha iyisiniz. Benim cennette arazim yoktur. Çok sıkışırsanız satın, bana da borcunuzu ödersiniz. Seçimler yüzünden kredi de alamadım, perişan oldum. Ceremesini biraz da siz çekin. Kahya!
Emret ağam.
Dediğim gibi pay edile.
Baş üstüne ağam.
Üçün üçünü beklerken aldık mı üçün birini?
Koş koş anayı dövüyor yine! Koş diyeyim sana koş! Uy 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 uy, gözü iyice dönmüştür. Orospu'yla evleneceğim de evleneceğim diye kırdı kemiklerimi. Oy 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 oy.
Ben babayla konuşurum hani, sen meraklanma. Dur! Baba ne yapıyorsun? Ben oğlum tanımadın mı?
Sen bana bu karıyı alayım mısın?
Ya ben sana ne diyeyim? Senin yaşı kaçtır, kızın yaşı kaçtır? Hiç düşünmüyorsun.
Senin gibi binlerce genci cebimden çıkarırım ben. Hey, hey!
Yeter lo, yeter lo, gözünü torpak doyursun. Dünyayı düzdün daha doymadın, hala kulağını karıştırırsan. Zaten Şırla da senin uçkurun yüzünden aramız bozuldu.
Ah ölürüm de vermem o pimpiri!
Varacaksan, hem de oynaya oynaya varacaksan. Ne zamandır ağanın lafına karşı çıkılıyor bu evde ha? Aptal karı, kafanı kullan! Herif gebermek üzeredir, bok gibi başlık parası verdi. Seni sefaletten kurtar!
Geberesice kuduz köpek! Allah senin belanı versin!
Hele orospulara bak! Yüzünü sıkarım şimdi! Kirede orospu diyeni vururum alimallah, yürü! Yürü! Senin be imanla! Allah'ını!
Aman. Başlık parasını vermişim, bu iş bitmiştir.
Ben o başlık parasını geri almasını bilirim. Hani senin hiç paran yoktu, devamlı beni tırtıklırdın.
Eğer bana kiraz almazsan sana babalık hakkımı helal etmem, bu diyardan da çeker giderim.
Yo, Allah esirge!
Giderim, beni bir daha hiç göremezsin.
Sen gitme erim, ben kumaya razıyım, sen gitme!
Atımı, Şahin'i getirin! Çabuk ulan!